Gençler merhaba, ben Şeyma Hoca. Bir önceki dersimizde hatırlayacak olursanız iş güç konusuna bakmıştık. Bu dersimizde de kitabınızın 143. sayfasındaki kazanım testi 1'i çözelim birlikte. İyice pekiştirelim, sonrasında enerji konusuna devam edeceğiz yine. Hatırlayalım bir iş neydi? İş bir sistemde bir cisme bir kuvvet uygulamalıydım ve bu kuvvet kesinlikle bu cisme ne yapması gerekiyordu? Yer değiştirmesi gerekiyordu ve bu yer değiştirmenin kesinlikle uygulanan kuvvetle aynı doğrultuda olması gerekiyordu. İşi W ile göstermiştik. Formülümüz neydi? Kuvvet çarpı yer değiştirmeydi. Burada bilmemiz gereken şey bu. Bunu biliyorsak tüm soruları çözeceğiz zaten. Bir de güç konusuna bakmıştık. Gücü ise P ile gösteriyordum. Birim zamandaki yapılan işe ben ne diyecektim? Güç diyecektim. Ya da birim zamandaki harcanan enerjiye yine ben ne diyecektim? Güç diyecektim. Birinci soruyla hemen başlayalım. Birinci soruda diyor ki günlük hayatta iş ile fiziksel anlamdaki iş farklı kavramlardır. Bunu zaten derste konuşmuştuk. Buna göre fiziksel anlamda iş yapmış olur diyor. Hangilerinde fiziksel anlamda iş yapacağız? Kemal yere düşen çantasını yerden kaldırırken bakalım. Kemal'in çantası yere düştü. Kemal nereye doğru bir kuvvet uygulayacaktır? Yukarıya doğru bir kuvvet uygulamayacak mı Kemal? Bu durumda yukarıya doğru bir kuvvet uyguladığında çantası ne yapacaktır? Bakın onunla birlikte yukarıya doğru hareket edecektir kuvvetin etkisiyle, değil mi? Kuvvet ile yer değiştirme aynı doğrultuda mı? Kuvvet uyguluyorum. Evet. Yer değiştirme var. Evet. Ama aynı doğrultuda olması gerekiyordu. Aynı doğrultuda bu durumda birincisinde iş yapmış oluruz, değil mi? Zeynep limonataları tepsiyle sabit hızla taşırken. Bakın şöyle tepsiye koymuş bardakları taşıyor, tamam mıyız? Zeynep nereye doğru bir kuvvet uyguluyor? Tepsinin düşmemesi için yukarıya doğru bir kuvvet uyguluyor, değil mi? Ama limonatalar işte bu tarafa doğru yürüsün Zeynep. Limonatalar nereye doğru yer değiştiriyor? Bakın bu şekilde mi yer değiştiriyor? Uyguladığım kuvvet ile yer değiştirmenin ne olması gerekiyordu? Aynı doğrultuda. Bakın kuvvetin doğrultusunu çiziyorum. Doğrultu demek şu kuvvetin geçtiği noktaları birleştir demek. Kuvvetin doğrultusu şu olmaz mı? Yer değiştirmenin uzantısını çiziyorum. Yer değiştirmenin doğrultusu da bu mu? Bakın kuvvet ile yer değiştirme birbirlerine nasıllar? Dikler. Kuvvet ile yer değiştirme birbirine dik ise fiziksel anlamda iş yapılmamıştır. Ne kadar uzun yol taşırsa taşısın beni hiç ilgilendirmiyor. Fiziksel anlamda iş yapılmamıştır. Bu birinci yönerge, bu ikinci yönerge. Şöyle yanlarına yazalım. Üçüncü yönergeye bakalım. Ayşe yarışmada halteri havada tutarken. Şimdi Ayşe ne yapıyor? Şöyle bir Ayşe çizelim, tamam mı? Ne var elinde? Halter var, değil mi? Bunu ne yapıyor? Yukarıya doğru bir kuvvet uygulamıyor mu? Yer değiştirme var mı?
Yer değiştirme yok değil mi? Halter yer değiştirmiyor. Burada böyle sabit bir şekilde tutuyor Ayşe halteri. Yer değiştirme yoksa iş var mıdır? İş yoktur. Bu durumda yer değiştirme yapmadığı için iş yapmamıştır. Nil bahçedeki ağaçtan elma toplarken. Hemen bakalım dördüncü ifademize. Dördüncü ifadede ise Nil elma toplayacak. Elmaları ne yapacak? Ağaçtan koparabilmek için aşağıya doğru çekecek. F kuvveti uygulayacak. Elma nereye doğru hareket edecek? Yine aşağıya doğru hareket edecek. Uyguladığı kuvvet ile yer değiştirme aynı doğrultuda mı? Bakın uzatıyorum. Doğrultular birbirlerini kesmiyor değil mi? Paraleller. Bu durumda kuvvet ile yer değiştirme aynı doğrultuda olduğu için iş yapılmıştır diyeceğim. Hangilerinde? 1 ve 4. Cevabımız ne oldu? D şıkkındaki gibi oldu. İkinci soru. Fiziksel anlamda iş terimi ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Cisme etki eden kuvvet ve cismin hareket doğrultusu birbirine dik olmalıdır. Bakın gençler, bir önceki sorumuzda kuvvet ile yer değiştirme birbirine dik ise iş yaptık mı? İş yapmadık değil mi? Nasıl olmalı? Dik değil, paralel olmalıdır ki ben iş yapmış olayım. O zaman birinci ifadem yanlış. Bir cisme iş yapabilmesi için enerji gereklidir. Bir iş yapabilmem için ne yapmam gerekiyor? Enerji harcamam gerekiyor. Zaten konularımız ilerleyince göreceksiniz, iş enerji teoreminden bahsedeceğim. İş yapabilmem için enerji harcamam gerekli. Doğru. İş uygulanan kuvvet ile kuvvetin aldığı yol ile doğru orantılı olmalıdır. Kuvvet ve kuvvetin cismi aldırdığı yol doğru orantılıdır diyor. Hemen bakalım, iş eşittir kuvvet çarpı yer değiştirme. Yani ben kuvveti artırırsam işte artar mı? Ya da kuvveti azaltırsam işte azalır mı? Evet, bu durumda doğru orantılı oldular. Cevabımız ne oldu? 2 ve 3, yani D şıkkındaki gibi oldu. Üçüncü soru. Sürtünmesiz yatay düzlemde 60 kilogram ağırlığındaki kutuya L noktasında F1, F2, F3 kuvvetleri yatay düzlemde uygulanmaktadır. Kutu 10 metre uzaklıktaki M noktasına getirildiğinde kutu üzerine uygulanan net iş. Gençler, işi nasıl buluyordum? Kuvvet çarpı yer değiştirme değil mi? Net işi soruyor bana. O zaman neyi bulmam gerekiyor? Net kuvveti bulmam gerekiyor. Eğer sürtünmeli deseydi sürtünme kuvvetini de hemen çekip bu tarafa ya da diğer tarafa gösterirdim değil mi? Bakalım net kuvveti nasıl buluyordum? Aynı yönlü olan kuvvetleri toplayacağım. Zıt yönlü olan kuvvetten de çıkaracağım. Net kuvveti bulacağım. Bakıyorum F2 ile F1 aynı yönlü mü? Aynı yönlü olduğu için ne yapıyorum? 20 artı 8. F3'e bakıyorum. F3 bunlara zıt yönlü, o zaman eksi 12 diyorum. Buradan net kuvvetin değerini ne kadar bulurum? 28 eksi 12'den 16 mı buluruz? 16 net kuvvet hemen getirip yerine yazalım. 16 çarpı ne kadar yer değiştiriyoruz? 10 metre yer değiştiriyoruz. 16 çarpı 10'dan ne buluruz net işi? 160 joule buluruz. Cevabımız ne olacaktır? E şıkkındaki gibi olacaktır.
Devam. Sürtünmesiz yatay düzlemde 2F ve F kuvvetlerinin etkisinde şekil 1 ve şekil 2'deki deney düzenekleri hazırlanarak yapılan işler ölçülüyor. İşi ölçmek için yapıyorum. Dikkat ediyorsunuz. Kuvvetler cisme X yolunu aldırdığına göre bağımlı, bağımsız, bağımlı, bağımsız ve kontrol edilen değişkenler nelerdir? Gençler, bu ta birinci ünitemizin konusu. Bağımlı değişken deyince aklınıza gelecek kelime etkilenen. Bağımsız değişken deyince aklınıza gelecek şey etkileyen. Kontrol değişkeni deyince deney boyunca sabit tutulan değişken demek olacak. Tamam mıyız? Şimdi burada bakıyorum. Ne yapıyorum? Kuvveti artırıyorum. 2F kuvvetini ve F kuvvetini artırıp işlerini ölçüyorum. Hemen bunun işini bulalım. İş eşittir. Ne kadar kuvvet uyguladım? 2F çarpı ne kadar yol aldırdım? X kadar. Bununkini bulalım. Şekil 2 için bulalım. 2 eşit olacak. Ne kadar kuvvet uyguladım? F kadar. Ne kadar yol aldırdım? X kadar. Bakın ne oldu? 2 katı olmadı mı? Yani ben neyi değiştirdim? Kuvveti değiştirdim. Kuvvet etkileyen mi oldu? O zaman etkileyen olduğu için kuvvet nedir? Bağımsız değişkendir değil mi? Bakın kuvveti artırdığımda iş değişti. Kuvveti artırdığımda kim etkilendi? İş etkilendi değil mi? İş etkilendi. Peki hiç değişmeyen şey neydi? Değişmeyen şey ise bakın yoldu, yer değiştirmeydi. O zaman kontrol değişkeni ne olacaktır? Yer değiştirme olacaktır. Tamam mıyız? Hangisinde doğru cevabımız var? İş, kuvvet, yer değiştirme. Cevabımız ne oldu? B şıkkındaki gibi oldu. Beşinci soru. Ayşe teyze zemin kattaki bakkaldan 10 Newton ağırlığındaki alışveriş sepetini, Newton deyince kuvvet olduğunu hatırlayın. 3. kattaki evinin balkonundan yukarıya doğru çekiyor. Balkon ile zemin arasındaki mesafe ne kadarmış? 1200 santimetre olduğuna göre yer çekimine karşı yapılan iş kaç jüldür? Gençler şimdi bakalım. Ayşe teyze ilk önce işin formülünü bir yazalım. İş eşittir kuvvet çarpı yer değiştirme değil midir? Şimdi bunların ağırlığı ne kadarmış? 10 Newton mıymış? O zaman Ayşe teyze bunlara ne kadar kuvvet uygulamalı? En az 10 Newton kuvvet uygulamalı mı? Değil mi yukarıya doğru çekebilmek için? O zaman ne kadar kuvvet uyguladık? 10 Newton. Peki bakıyorum ne kadar yer değiştirmişim? 1200 santimetre. Gençler hatırlayın, işin kuvvetin birimi Newton'dır, yer değiştirmenin birimi metredir. O zaman santimetreyi neye çevirmem gerekiyor? Metreye. 1200 santimetreyi nasıl metreye çeviririm? Bakın şöyle 1 metre kaç santimetreydi? 100 metreydi ya, 100 santimetreydi ya. O zaman bunu ne yaparım? 100'e bölerim. Tamam mıyız? Bölü 100. Buradan sıfırlar sadeleşecek. Ne oldu? 12 metre olmadı mı? Getirip yerine yazıyorum. Çarpı 12. Buradan ne buluruz? 120 joule olarak buluruz. Cevabımız ne olacaktır? E şıkkı olacaktır.
Altıncı soru, toprak zemin üzerinde sürtünme kuvvetinin sabit ve 40 Newton olduğu yerde 60 kilogram kütleli araca 200 Newton kuvvet uygulanıyormuş. Bakın bu araca ne kadarlık bir kuvvet uyguluyormuş? 200 Newton mı? Şöyle 200 Newton'lık kuvvet bu tarafa doğru uygulayayım ben. Bu durumda sürtünme kuvveti hangi yönde olacaktır gençler? Hatırlayın, aracın bu tarafa doğru hareket etmeyecek mi? O zaman sürtünme kuvveti hareket yönüne ters olmak zorunda. Ne kadarmış sürtünme kuvvetinin büyüklüğü? 40 Newton'mış. Uygulanıyor. Kuvvetlerin etkisiyle araç 15 metre yer değiştirdiğine göre araç üzerinde yapılan net iş. Net işi bulurken nasıl yapıyordum? Net iş eşittir net kuvvet çarpı yer değiştirmeydi. Hatırladık mı? Ne yapıyorum? Bakın 200 bu tarafa doğru uyguluyorum. 40 o tarafa doğru. Zıt yönlü oldukları için bu kuvvetler ne yapıyorum? Çıkarıyorum değil mi? 200 eksi 40 çarpı ne kadar yer değiştirmişiz? 15 metre. 200'den 40'ı çıkarırsanız ne bulursunuz? 160 bulursunuz değil mi? 160 çarpı 15 gelecek. Gençler bana neye çevirmemi istiyor? Bakın jülü kilojüle çevirmemi istiyor. 1 kilojül, kilo adı üstünde 1000 jüle eşit değil midir? O zaman hiç bunu çarpmakla uğraşmayayım. Direkt bunu 1000'e böldüğümde kilojüle çevirmiş olmaz mıyım? Şuraya yazayım. Şurası çok kara çıkmış. Oradan anlamayabilirsiniz. 160 çarpı 15. Bakın bir daha kilojüle çevireceğim için hiç uğraşmıyorum. Direkt 1000'e bölüyorum. Tamam mıyız? Bölü 1000. Buradan ne buluruz? Şununla şu 0 sadeleşti. 16'yı 2'ye böldüm 8. 100'ü 2'ye böldüm. Ne geldi? 50. Devam edelim sadeleştirmeye. Bakın her ikisi de 5'e bölünüyor değil mi? 15'i 5'e böldüm 3. 50'yi 5'e böldüm 10. Buradan 8 ile 3'ü çarparsanız ne gelecektir? 24 bölü 10 mu kaldı? Buradan ne buluruz? 2,4 kilojül buluruz. Sorumuzun cevabı ne olacaktır? C şıkkı olacaktır. Tamam mıyız? Bakın bir daha çarpacağım. Bu kadar büyük bir çarpma işlemiyle uğraşacağım. Sonra bir daha 1000'e böleceğim. Niye uğraşayım? Direkt bölü çizgisini çektik. 1000'e böldük, sadeleştirerek işlemlerimizi yaptık. Tamam. 7. soruyla devam edelim. Diyor ki hava sürtünmesinin ihmal edildiği ortamda 4 kilogram kütleli küreye düşey doğrultuda 60 Newton'luk kuvvet uygulanıyormuş. Kuvvetlerin etkisinde küre 5 metre yukarıya çıkarıldığına göre küre üzerine yapılan net iş. Gençler yine net işi sorduğu için net iş net kuvvet ile yer değiştirmenin çarpımı değil miydi? Bakalım benim cisme 60 Newton'luk kuvvet uyguluyorum. Şöyle düşünün, bunun bir de ağırlığı var değil mi? Ağırlık nereye doğru olacaktı? Ağırlık daima yere dik olacaktı. Şöyle hemen ağırlığını gösterelim. Ağırlığı biz nasıl buluyorduk? Kütle çarpı yer çekilmesi değil mi? Kütlemin büyüklüğünü ne kadar vermiş soruda? 4 vermiş. Çarpı yer çekilmesinin değerini kaç vermiş? 10 vermiş. Buradan ne buluruz? 40 Newton. Bakın 60 Newton yukarıya çekiyor, 40 Newton aşağıya çekmeye çalışıyor. Bu durumda cisme uygulanan net kuvvet ne kadardır? 60 eksi 40'tır değil mi net kuvveti soruyorsa?
Aynı yönlü olsaydı toplardım, zıt yönlü oldukları için çıkardım. 60 eksi 40 ne kadar yukarıya taşıyormuşum? 5 metre. 60'tan 40'ı çıkarırsanız ne bulursunuz? 20 çarpı 5. 20 ile de 5 çarparsanız 100 joule bulursunuz. Bana zaten 100 joule cinsinden sormuş. Cevabımız ne olacaktır? B şıkkındaki gibi olacaktır. Devam edelim. 8. soru. Sürtünmelerin önemsiz olduğu sistemde zemin kattaki asansör içine kütleleri 40, 50 ve 60 kilogram olan 3 kardeş 8 metre yükseklikteki 3. katı çıkmak için biniyor. Ağırlığı 500 Newton olan asansör 2 metre bölü saniye sabit hızla hareket ettiğine göre motorun gücü nedir diyor. Bakın gücünün kaç kilowatt olduğunu soruyor. Yine ben bulacağım. Sonra neye çevireceğim bulduğum birimi? Kilovata çevireceğim. Tamam mıyız? Hemen bakalım. Gücü nasıl bulabiliyorduk? Güç P ile gösteriliyordu. Gücü ben iş bölü zaman formülüyle buluyordum değil mi? Şimdi bakıyorum burada zamanı bilmiyorum, işi bilmiyorum. İşi bulabilir miyim buradan? Hemen bakalım bir iş formülüm neydi? Kuvvet çarpı yer değiştirmeydi. Kaç metre yer değiştirdiklerini biliyor muyuz? 8 metre yer değiştiriyorlarmış. Bakın 8 metreyi biliyorum. Peki ne kadar kuvvet uygulamalı bu asansör bu çocukları yukarıya taşıyabilmek için? Bakın asansörün ağırlığı var. Nereye doğru olur asansörün ağırlığı? Aşağıya doğru 500 Newton. Normalde tam ortadan çizmem gerekiyor. 3 kardeş var ya, onları da göstereceğim. O yüzden kenarına yazdım. Bu çocuklardan birinin kütlesi 40. 40 kütle ağırlığa çevirmem gerekiyor değil mi bunu? 40 çarpı 10'dan birinin ağırlığını ne bulurum? 400 Newton. Bakın bu 40 kilogram olanın ağırlığı var. 400 Newton aşağıya doğru. Başka ne var? 50 kilogram. 50 kilogramlık çocuğun ağırlığı ne olacaktır? 50 çarpı 10'dan 500 Newton. Bu çocuğu taşıyabilmek için ne kadar kuvvet uygulamam gerekiyor? 500 Newton daha kuvvet uygulamam gerekiyor. Bir tane daha çocuk var. Bu çocuğun ağırlığı da ne kadardı? 60 kilogram. Onun ağırlığını, kütlesi 60. Ağırlığını ne bulurum? 60 çarpı 10'dan 600 Newton değil mi? 600 Newton. Hemen onu da şöyle gösterelim. 600 Newton. Şimdi bu asansörün hareket edebilmesi için en az ne kadar kuvvet uygulamam gerekiyor? Bakın 500 artı 400 artı 500 artı 600, yani toplarsanız 2000 Newton mu kuvvet uygulamam gerekiyor? 2000 Newton kuvvet uygulamam gerekiyor. Tamam. Hiç uğraşmayalım. Şunu yazdığımda ben jül cinsinden bulmuş olurum ya. Bunu kilojüle çevirip direkt yerine yazalım ya da yazalım hadi. 2000 olmayacak mı? Çarpı 2000 çarparsanız ne olacaktır? 2 çarpı 8'den 16.000 mi olacak? 16.000 jül olacak. 16.000 jülü kilojüle çevirelim ki burada bir daha kilovata çevirmekle uğraşmayalım. 16.000 jül 16 kilovat mıdır? 16 kilojül müdür? 16 kilojül. Yerine yazalım. 16 bölü bir de ne gerekiyor bana? Zaman. Bakın zamanı bulmak için hemen hız konusuna gittim. Hız alınan yolu biliyorum. Yol eşittir hız çarpı zaman değil miydi?
Değil mi? Ne kadar yol aldım? 8 metre. Eşit olacak. Hızım ne kadardı? 2 çarpı t. Buradan zamanı ne bulurum? T eşittir 8 bölü 2 yani 4 saniye bulmaz mıyım? Zamanı da bulduk. 4 saniye götürüp yerine yazalım. 16 bölü 4'ten ne bulacağız cevabımızı? 4. Ne cinsinden bulduk? Kilowatt cinsinden bulduk. Tamam mıyız? Biraz işlemleri uzun. Bir önceki konudan da birazcık bilgi bilmeniz gerekiyor. Dönüşüm falan var. Gözünüz korkabilir ama hiç yani bildiğimiz şeyleri yaptık bir daha. Cevabımız ne olacaktır? D şıkkındaki gibi olacaktır. 9. soru. Serhat merdiveni kullanarak 10 kilogram kütleli kiremitleri 2 dakikada evin çatısına çıkarıyor. Tamam. Timur ise aynı kiremitleri vinç yardımıyla 30 saniyede çatıya çıkarıyormuş. Tamam. Bunu neyleri soruyor? Hangileri doğrudur? Güçlerini karşılaştırmış. Hemen güçlerini bulalım. Bakın. Serhat'ın gücü P Serhat. Serhat'ın gücünü bulalım. 10 kilogramlık tuğlalara en az ne kadar şey uygulamak zorunda? Kuvvet 10 çarpı 10'dan ağırlığı ne kadardır bunun? 100 Newton. O zaman en az ne kadar kuvvet uygulamalı? 100 Newton. Aldığı yola da x diyelim. Bilmiyorum kaç metre yol almış. Bölü güç eşittir iş bölü zamandı ya. İş bölü zaman. İşi de kuvvet çarpı yer değişme bölü zaman olarak yazdım yerine. Tamam. Kuvvet 100. Aldığı yola x dedik. Ne kadar zamanda çıkarıyormuş? 2 dakikada. 2 dakikaya, dakikayı da neye çevireyim? Saniyeye. 2 dakika kaç saniyedir? 120 saniyedir değil mi? Buradan ne bulurum? 10 bölü 12'den 5 bölü 6 çarpı x. Bu Serhat'ın gücü. Timur'un gücünü de hesaplayalım hemen. P Timur diyelim. Timur'un gücü eşit olacak. Yine ağırlık ne kadar? 100 Newton. Yine ne kadar yol aldırıyorum? Aynı yol aldırıyorum değil mi? Çatıya ne kadar çıkardıysam o kadar çarpı x bölü ne kadar zamanda çıkarıyormuşum? 30 saniyede. Bunlar sadeleşti. Ne bulurum bunu? 10 bölü 3 bulurum. Bunun gücü 5 bölü 6x, bunun gücü 10 bölü 3x. Serhat'ın gücü vincin gücünün 4 katıdır. Bakıyorum Serhat'ın gücü vincin gücünün 4 katı mı? Hayır bakın bunu 4 ile çarparsam şunlar sadeleşir. 3 gelir değil mi? Şurası da 2 olur. 5 çarpı 2'den bakın 10 bölü 3'ü ancak böyle bulabilirim. Demek ki Serhat'ın gücü vincin gücünün 4 katı değildir. 4'te 1'i kadardır. Onun gücünü ne kadar buldum ben? 5 bölü 6 buldum. Tamam. Kim daha güçlü? Bakın bu daha güçlüdür değil mi? Bu daha güçlüdür. Bu durumda ne yapayım ben? Birinci ifadem yanlış oldu.
Vincin gücü Serhat'ın gücünden fazladır. Evet, 5 bölü 6 mı daha büyüktür, 10 bölü 3 mü daha büyüktür? Hangisi daha büyük? Bu değil mi? Bakın bunu 2 ile genişletin, aynı olsun paydaları. 20 bölü 6. 20 bölü 6 mı daha büyüktür? 5 bölü 6 mı? 20 bölü 6 daha büyüktür değil mi? O zaman ikinci ifadem doğru olur mu? İkinci ifadem doğru. Serhat ve Timur'un kiremitleri çatıya çıkarırken yaptıkları işler eşittir. Bakın işler. Şuralar bu çocukların yaptığı işler değil mi? Bakın ikisi de ne kadar iş yapmış? 100 çarpı x kadar. Bu da 100 çarpı x kadar. O zaman işler ne olacaktır? İşleri eşit olacaktır. Tamam. 10. soru. Bir evin salonunda her birinin gücü 60 watt olan 5 akkor ampul bulunmaktadır. Mutfakta bulunan led ampulün gücü ise 5 tane 60 wattlık var. Şöyle şuraya yazalım. 60 watt. Mutfakta bulunan led ampulün gücü ise 10 watt'tır. Evdeki ampuller 4 saat süreyle yandığına göre ampullerin harcadığı enerji kaç kilowatt saattir? Gençler bakın gücünü biliyorsunuz. Güç eşittir iş bölü zaman ya da enerji bölü zaman değil miydi? Bana neyi sormuş? Enerjiyi sormuş. Bakın buradan enerjinin formülünü çekersek enerji eşittir güç çarpı zaman olur değil mi? Güç çarpı zaman. O zaman her birinin için enerjiyi hesaplayalım. Bunun enerjisini hesaplıyorum. 5 çarpı 5 taneydi ya. Kaç neydi bir tanesinin gücü? 60 çarpı ne kadar zaman yanacaktı? 4 saat. Tamam. Artı ne gelecek? Diğeri değil mi? Ne kadar yanıyor? 10 wattlık bir ampul kaç saat? 4 saat yanıyormuş. Tamam mıyız? Yine bana bunu neye çevir diyor? Kilowatt saate çevir diyor ya. Kilowatt saate çevir dediği için hemen şöyle bunu 1000'e bölsem öyle olur mu şu şekilde? Bölü 1000 desem değil mi? Şunu da bölü 1000 desem hemen şeye çevirmiş oluruz. Kilovata çevirmiş oluruz. Bir daha çarpıp bölmüyorum. Bir önceki soruda yaptığımız gibi. Şu sıfırla şu sıfır sadeleşir. Şununla da şu sadeleşir. Başka neler sadeleşir? Bakıyorum. 4, 100'ü 4'ü 4'e böldüm 1. 100'ü 4'e bölerseniz 25 gelir. 5'i 25'e bölersem burası ne gelecek? 1 bölü 5. Artık daha fazla sadeleştiremem değil mi? Aynı şeyleri burada yapalım. 4 4'e böldüm 1. 100'ü 4'e böldüm. Ne geldi şurası? 25 geldi. Bakın burası da ne geldi? 1 bölü 25. Hemen şurayı toparlayalım. 1 bölü 5 artı 1 bölü 25 mi geldi? Tamam. Burada bir de 6 vardı. Pardon, 6 çarpı 1'den 6 gelecek şurası değil mi? Ne yapayım? Şunları toplayabilmek için 5'le mi genişletmem gerekiyor? 5'le genişlettik. Ne gelecektir? 6 kere 5 30. Bir daha 31 bölü 25 olmaz mı? 31 bölü 25. Gençler işlemimizi hemen yapalım. Bakalım ne gelecek? 31 bölü 25. Çünkü cevaplarda 31 bölü 25 yok.
31'de 25 bir kere çarptık 25 çıkardık 6 mı oldu? Değil mi? 6 hemen şuraya bir virgül şuraya bir 0 koyduk. 60'ta 25 kaç keredir? 2 keredir değil mi? 2 kere 25 50 olmaz mı? Çıkardık. Ne kaldı şurası? 10 mu kaldı? Şuraya bir 0 daha koydum. 100'ü 25'e bölersek ne gelecektir? 4 gelecektir. Cevabımız ne oldu? 1,24 kilowatt saat oldu. Kilowatt saat. Tamam. Cevabımız A şıkkı olacaktır. 11. soru. Limandan 800 metre uzaklıktaki sabit hızla gitmekte olan yük gemisinin gücü 200 kilowattır. Tamam. Ne kadar uzaklıktaymış? 800 metre. Gücünü ne kadar vermiş? Gücünü 200 kilowatt vermiş. Şöyle şuraya çıkarayım. Biraz sonra karışacak buralar. Geminin motorunun gemiye uyguladığı kuvvet ne kadarmış? 5000 Newton'mış. Diyor ki olduğuna göre gemi kaç saniyede limana ulaşır? Bakın şimdi gençler. Güç eşittir. İş bölü zaman değil miydi? İş bölü zaman. İşi nasıl bulurum? Kuvvet çarpı yer değiştirme bölü zaman formülüyle bulmaz mıyız? Değil mi? Buradan buna eşit olmayacak mı güce? Hemen yazalım. Ne kadar kuvvet uyguladım? 500 Newton. 5000 Newton pardon. Çarpı ne kadar yer değiştireceğim? 800 metre. 800 metre bölü zamanın değerini bilmiyorum. Zaten bana bunu soruyor. Eşit olacak güce. Gücü ne kadardı? 200 kilowatt. Bunu neye çevireyim? Watt'a çevireyim ki işim kolay olsun. 200 kilowattı watt'a çevirirseniz 1000 ile çarpmanız gerekiyor. Bak hiç çarpmıyorum. Getirip şuraya yerine yazayım. 200 çarpı 1000. Tamam. Verilenleri yerine yerleştirdim. Şu sıfırları sadeleştirelim. 1, 2, 3, 4, 5. 5 0 buradan sildim. 1, 2, 3, 4, 5. 5 0 da buradan siliyorum. Tamam mıyız? Ne oldu şurası? 5 çarpı 8'den 40 bölü t eşit oldu. 2 kere 1 kaldı değil mi? 2'ye. Buradan t'yi karşıya atarsanız 40 eşittir 2t'ye. Ben neyi bulmak istiyorum? T'yi. T'yi yalnız bıraktım. 2'yi karşıya atarsanız 40 bölü 2 ile t çarpım durumunda t karşıya bölüm olarak geçer. 40 bölü 2'den t'nin değerini kaç bulursunuz? 20 saniye bulursunuz. Tamam. Cevabımız ne oldu? E şıkkı oldu. Son sorumuz. Ha, görmemişsiniz işlemlerin devamını. Özür dilerim. Şöyle tutayım birazcık görün. Son sorumuz. Son soruda bana ne diyor? Diyor ki güç ile ilgili verilen ifadelerinden hangileri doğrudur? Diyor ki güç kuvvet çarpı hızdır diyor. Hemen gücün formülünü yazalım. Güç eşittir. İş bölü zamandı değil mi? İşin yerine ben kuvvet çarpı yer değiştirme bölü zaman yazsam olur mu?
Olur. Gençler yer değiştirme bölü zaman hız değil miydi? Bir önceki konumuzdan hatırlayın. Bakın kuvvet çarpı hız bana neyi veriyor? Gücü. O zaman birinci ifadem doğru. Skaler büyüklüktür. Yön belirtiyor muyum güçte? Hayır. Skalerdir. Doğru. Birim zamanda yapılan iştir. Zaten tanım olarak biz ne demiştik? Birim zamanda yapılan iş demiştik. Doğru ne oldu? 1, 2 ve 3 oldu. Bu sorularımızı da burada bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde enerji konusuna geçiş yapacağız. Güç ve iş ile ilgili kısımda birazcık soru çözümü yapın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.